Selamlar arkadaşlar, hepiniz tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugünkü zaten konu başlığımı gördünüz. Bugün çok değil ama iki üç kişi bana yorumlarda işte Hacettepe'nin hazırlığı nasıl, sence okumalı mıyız, eğitimi nasıl, yeterli mi tarzında birçok soru sordular. Ee, o yüzden çekmek istedim. Ben bütün sorularınıza elimden geldiğince cevap vereceğim. Ee, notlarımı hazırladım, bahsetmem gerekenleri. İşte ben girmeden önce neleri bilmek isterdim, neleri bilmiyordum. Onların hepsinden size bahsetmeye çalışacağım. Umarım Hacettepe'yi kazanmış olan herkes için ve hazırlık okumadan emin olmayan ya da okusam nasıl olur diyen herkes için umarım yararlı bir video olur. O zaman geçelim. Şimdi ilk sorumuz, hazırlığı herkes okuyabiliyor mu? Nasıl okunuyor? Ne oluyor? Şu şekilde arkadaşlar, iki tane tür var. Ee, bir tanesi, burada İngilizce için konuşacağım. Dediğim her şey İngilizce hazırlık için. Yabancı diğer dillerin hazırlığı hakkında çok bir yorum yapamayacağım. Çünkü bilmiyorum. Ne orada okuyan bir arkadaşım vardı ne de yoktu yani diğer dillerde okuyan, ama hazırlık hakkında her şeyi cevaplayacağım. Bir yılı tamamladım Hacettepe hazırlıkta. O yüzden bence yeterince şey diyebilecek kadar artık bilgim var yani. İki tane çeşidi var arkadaşlar. Bir, zorunlu hazırlık okuyacaklar. Diğeri de isteğe bağlı hazırlık. Şimdi birinci nasıl oluyor? Eğer sizin girdiğiniz bölüm yüzde yüz ya da yüzde otuz İngilizce ise hazırlık atlama sınavına girmek zorundasınız. Ve hazırlık atlama sınavı iki parttan oluşuyor. Bir tanesi ilk başta seviye belirleme sınavı. Bu seviye belirlendikten sonra belli bir puan üzerinde aldıysanız ikinci sınava, yani mülakatlara girme hak kazanıyorsunuz. Eğer zaten o seviyeye geçemediyseniz otomatik olarak direkt hazırlık okumak zorundasınız. İkinci sınavı geçerseniz de direkt hazırlığı atlayıp bölüme başlayabiliyorsunuz. Peki isteğe bağlı hazırlık nasıl okuyacağım? Bölümüm İngilizce olmasına rağmen. Şu şekilde arkadaşlar, kesinlikle şöyle bir şey yapmayın. Ben bilmiyordum bunu. Hatta bunu sınav günü falan öğrendim yani. Ee, ben şey diyordum. Hazırlık ben kesin okumak istiyordum. Şimdi çok iyi bir puan alırım, yanlışlıkla hazırlığı geçerim diye. Ben böyle bilerek yanlış yapmayı falan düşünmüştüm. Ama böyle bir şey yok arkadaşlar. Siz ikinci sınava girmeye hak kazandınız ve girmediğiniz takdirde her türlü hazırlık okuyorsunuz. Okuyorsunuz. Yani bunun bir kaçarı yok. İlk sınavda sadece test oluyor. İkinci sınavda e, writing ve speaking oluyor. Mesela ben ilk sınavda en yüksek e, seviyedeydim. İkinci sınava girmeye hak kazanmıştım ama hazırlık okumak istediğim için ikinci sınava direkt gitmedim. Girmedim bile sınava. Ve en üst seviyede genelde yüzde doksanı falan bu şekilde oluyor. Onun dışında bir de isteğe bağlı hazırlık var. Yani bölümü Türkçe olanlar da isteğe bağlı hazırlık okuyabiliyorlar. Ama onların kontenjanı var. Kontenjanı sınırlı. Bunun için e, bir sınav oluyor. Ayrı bir sınav oluyor. O yüzden hani onu kendiniz takip etmeniz gerekiyor. O da farklı. Bizimki zorunlu hazırlık olduğu için, yani İngilizce bölümü olanlar için zorunlu hazırlık diye geçiyor. Bizimki bizimki İNG yüz elli, onların İNG yüz kırk ve müfredatları da yüzde yüz aynı değil.
Bu bu şekildeydi. Ee, ikinci konumuz sınavlar. Sınavlardan zaten az çok bahsettim. Biraz zorluğundan bahsetmek istiyorum şimdi. Ee, dediğim gibi ben ikinci sınava girmedim ama onu da duydum. Bildiğim kadarıyla bahsedeceğim. İlk sınav şu şekilde, e, dediğim gibi test bir sınav oluyor. Yaklaşık seksen ya da yüz soru vardı ama altmış da olabilir. Soru sayısını unuttum. Ama şöyle çok uzun bir süreniz var. Yaklaşık üç saat bir sınav süreniz var ve hani bir saatte çok rahat bir bitecek bir sınav. Seviye olarak da şöyle arkadaşlar. Kolay bir sınav. Yani özellikle devlet okulu olduğu için zaten özel okulların yanında özellikle Bilkent falan filan gerçekten kolay bir sınav. Hani sıfırsanız tabii ki zorlanabilirsiniz. Tabii ki zor olur. Ama hani az buçuk bile İngilizce biliyorsanız yani gerçekten çok kötü alınacak bir sınav asla değil. Bu seviyeyle belirleme sınavı olduğu için hani herkesin yapabileceği tarzda sorular oluyor burada. Ee, iki tane ya da üç tane paragraf var. Onlarla ilgili reading soruları oluyordu. Onun dışında grammar ve listening var. Aynen. Grammar ve listening var sınavda. Ama dediğim gibi gerçekten zor bir sınav değil. Onun dışında seviyeler. Ee, sistem nasıl ilerliyor? Şimdi onlardan biraz bahsedeceğim. Şöyle arkadaşlar. Toplam dört tane seviye var hazırlık içerisindeyken. sıfır, bir, iki, üç. Ee, dediğim gibi ben üçüncü seviyedeydim. Ee, en altta olursanız ders sayınız çok daha fazla oluyor. Yukarı seviye arttıkça ders sayınız azalıyor. Bizim günde sadece iki saat dersimiz vardı. Her gün var bu arada ama iki saat dersimiz vardı. Ve biz az, yani en üst seviye olarak biz haftada iki gün sabahçıydık. Alt seviyeler haftada üç gün sabahçı mesela. Ee, onların en az seviyenin haftada, ay günde dört, sonra gittikçe üç falan da yazılıyor. Bizim ikiydi. En az bizim ders saatimiz vardı. Onun dışında şöyle bir şey var arkadaşlar. Hacettepe'nin hazırlık sistemi, hazırlığı bitirdiğin an herkesi B iki plus olarak gönderiyor. Hani sıfırdan başlayan da B iki olarak göndermeye çalışıyor. En üstten başlayan da B iki plus olarak göndermeye başlıyor. O yüzden hani sıfırdaki biri için bunu bir yılda tamamlamak zor olduğu için hocaların dediğine göre sıfırdakiler genelde hazırlık atlamayı geçemiyor ve iki yılda anca B ikiye tamamlıyorlar. Çünkü hani çok konu var ve sıfırdan başlıyor ve sıfırda gerçekten hani A B C tarzının ilk temelden başlıyor. O yüzden hani sınava girme şansı neyse ben girmeyeyim, hazırlığı sıfırdan başlayayım önemli değil demeyin, girin. İngilizceniz varsa kendi seviyenizde okuyun çünkü gerçekten hani öyle varmış, hocalarımız demiş direkt hiçbir sınava girmedi. Sınava girmeyince otomatikman sıfırdan başlıyorsunuz ve çok sıkıcı olur. Hem ders saati çok fazla hem de hani gerçekten alfabeden ve hani sayı saymadan falan başlıyormuş. O yüzden o şekilde orası. Ee, dediğim gibi ilk Yani en alt seviye ve bir üst seviye, yani sıfır ile birinci seviyeler gerçekten bir yılda tamamlaması zor oluyor hocaların dediğine göre. Çünkü gerçekten hiçbir şey bilmiyorlar ve bizle aynı seviyeye getirilmeye çalışıyorlar. Ama bizim seviyemizdeyken, yani zaten sen kendi isteğinle hazırlıkta kaldıysan, bu yüzden de en üst seviyeye gelmişsen zaten seviye belirleme sınavında hazırlık gerçekten çok kolay arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. Aşağı yukarı bizim sınıfımızdaki bir arkadaş, benim bütün arkadaşlarım benim seviyedendi. Ve arkadaşlar biz bence yani hiçbirimiz çok fazla bir şey öğrenmedik. Çok fazla kendimizi geliştirmedik. Çünkü zaten isteyerek kalmışız. Belli bir seviyedeyiz. Biz sadece hazırlık okumak istediğimiz için kalmışız. Ve hani ben mesela zaten başladığımda B ikiydim. E zaten burası B iki olarak beni gönderiyor. Bana ne kadar şey katabilir? Çok bir şey katmadı. Sadece hani on ikinci sınıfa geldiğim için writing'im biraz paslanmıştı belki. Onu eski olduğum seviyeye getirdi. Onun dışında böyle çok çok bir şey kattı bana diyemem. Ama dediğim gibi alt seviyede olanlar, zaten hiçbir şey bilmeyenler her türlü B iki plus'a geldiği için alt seviyedekilerin çok şey öğrendiğini düşünüyorum. Ama üst seviyedeyse size çok bir şey katmaz. Sadece şöyle şeyler var arkadaşlar. Ben bunları değerlendirmedim. Ama okulumuzda yanlış bilmiyorsam yabancı bir hocayla düzenlenilen, belki Türk hoca da olabilir ama sanki yabancı bir hoca diye hatırlıyorum. Yabancı bir hocayla düzenlenilen speaking club'ları oluyor. Haftanın bir günü toplanıyorlar. Bir saat boyunca full İngilizce bir şekilde sohbet ediyorlar. Ve böyle ders gibi değil, bildiğiniz İngilizce bir şekilde nasılsın, ne haber? İşte hoca bir konu atıyor ortaya. Onun hakkında hepsi böyle sohbet ediyor. Böyle şeyler var. Speaking'inizi geliştirmek için çok fazla seçenek var. Sonra başka kompozisyon yazma yarışmaları oluyordu İngilizce bir şekilde. Böyle şeyler var. Hani isteyen için, İngilizcesini geliştirmek için çok şey var. Ben yaptım mı? Yapmadım. Ee, dürüst olayım, yapmadım yani. Ama var. Seçenekler var. Şimdi dördüncü bahsedeceğim konu zaten eğitimi ve kalitesiydi. Çünkü bir iki tane şey yorumu aldım. Gerçekten işe yarıyor mu? Gerçekten faydalı mı? Yorumu aldım. Bunlardan zaten daha demin bahsettim açıkçası az çok. Hani her şey bir, biraz insanda kalıyor bu arada. Şimdi mesela bizim şöyle bir şey vardı. Her hafta değil, iki haftada bir portfolyo yazıyorduk. Ve o portfolyolar yıl sonu ortalamamızı etkiliyordu. Ve portfolyolarda bence yanlış bir şey bu. Çünkü biz üşenip onu yapıyorduk. Telefonlar serbest oluyor arkadaşlar. Ve biz gerçekten böyle bir yani yazmaya üşeniyorduk. Ben ChatGPT'ye giriyordum böyle. Oradan bakarak yazıyordum mesela. Çünkü telefonlar serbest. Yani ve Bunları yapmak tabii ki yapmasaydım writing'im daha da gelişebilirdi ama biz bunları yaptık. Ama siz hani yapmazsanız tabii ki çok daha iyi. Ee, sınavlarda falan tabii ki telefon yok da hani portfolyolarda falan rahat oluyorduk. Sonra ödev konusunda bizim seviyemizde, alt seviyeler hakkında yorum yapamayacağım ama bizim seviyemizde neredeyse ödev yoktu. Hiç yoktu. Yani olanla da sanki kontrol etmiyorlardı falan. Ee, ben bir kere falan ödev yaptım hatırlıyorum. Onu da kontrol etmedi sonra hoca yani. Ee, o yüzden yani çok rahat bir yıldı arkadaşlar. Gerçekten ben e, dönemde üç sınavımız oluyordu. Toplam yılda altı sınav. Bir tane de farklı bir sınava daha girdik. En son yedi sınav. yedi sınav haricinde elime kalem almadım. Hani bomboş bir yıldı. Eğitim açısından gerçekten bomboş bir yıldı. Ee, aradaki sınavlar şöyle oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi dönemde üç tane sınava giriyorsunuz. Her iki dönemde. Ee, onların ortalaması alınıyor. Son sınavın, yani final diye adlandırılan sınavın yüzdesi daha fazla bu ikisine göre. Sonra altı tane sınavdan sonra bir tane de farklı bir sınava giriyorsunuz. Bunu direkt herkes giriyor. Bu da e, eğitim, yani bölüme başladığınızdaki İngilizcelerden muaf olacak mısınız, olmayacak mısınız tarzında bir sınava. Ee, onun da bu arada her bölüme göre puanı değişiyor. Hani mesela mühendislik bölümü altmış istiyor. İşte ama mesela uluslararası ilişkiler ya da işletme e, daha yüksek istiyor olabiliyor. Onlar kendi bölümün şeyine kalan bir şey. Ee, başka eğitim hakkında aklıma gelen, dönem içerisindeki sınavlar nasıl oluyor? Dönem içerisindeki sınavlar her zaman bence ilk sınava göre daha zor oluyor ve seviye seviye artıyor. İlk sınav çok kolaydı falan. Sonra böyle değişik bir şey var. Şimdi mesela note taking diye bir şey var, tamam mı? Önce dinliyoruz. Kendi kafamıza göre notlar alıyoruz. Sonra bitiyor dinlememiz ve sınavda direkt nota ne yazdıysan ona cevap verebiliyorsun ve çıkacak soruları bilmiyorsun. Bizim bu ilk olduğumuzda biz hani neye not alacağımızı bilmiyorduk ve garip garip hani duyduğumuz şeyleri not almıştık ve mesela kağıda bakıyorsun, hiç not almadığın bir şey orada çıkmış. E hatırlamıyorsun. Böyle ilk sınavda mesela zorlamıştık biraz bu note taking kısmında. Ama ikinci sınavda sonra öğreniyorsun. Neyi not alman gerektiğini artık fark ediyorsun. Falan mesela bu konularda geliştiriyor. Çünkü zaten bu note taking e, sınavı şey için varmış mesela. Bölümde hoca hızlı konuşurken neyi not alman gerektiğini öğren. İşte hangi noktaları özellikle yazman gerektiğini, keywordleri yazman gerektiğini öğren tarzı. Aslında böyle bakınca bölümü de bir tık hazırlıyor aslında. Tabii ki akademik bir İngilizce vermiyorsunuz arkadaşlar. Bildiğiniz lise beş İngilizcesi öğreniyorsunuz. Ama bu konusu iyiydi bence. Ben en çok verim aldığım kısım note taking kısmıydı. Gerçekten başarılı bence bu konuda. Onun dışında son konumuz arkadaşlar. Peki Nehir, hazırlık okumayı tavsiye eder misin? Sence hazırlık okumalı mıyım yoksa bir, bir yıl kaybetmiş olur muyum diye bir soru soracaksınız. Evet. Bence arkadaşlar hani Acil dört yılda bitirmem lazım, sonrasında çok önemli planlarım var, asla yıl kaybedemem demiyorsanız bence arkadaşlar kesinlikle hazırlık okumanız lazım. Hani kesinlikle yani. Çünkü dediğim gibi özellikle hani sıfır ve biri dahil etmem ama ikinci ve üçüncü seviyedeyseniz rahat bir yıl geçiriyorsunuz. Gerçekten rahat. Ders saatleriniz az. Günde iki saat nedir zaten hani. Ve on ikinci sınıf gibi yoğun bir dönemden çıkmışsınız. Y K S'ye hazırlanmışsınız. Anında bölüme başlamak bence çok bunaltıcı olur. Ben de bu sebeplerden dolayı hazırlık okumayı kesinlikle istemiştim. Ve şöyle bir şey var arkadaşlar. Siz bölüme geçtiğinizde arkadaşlarınız yüzde doksanı belki bölümden olacak ya da kendi fakültenizden olacak. Hani binanızda tanıştıklarınız olacak. Ama hazırlıkta herkesi tanıyorsunuz. İşte tıbbı da tanıyorsunuz, mühendisi de tanıyorsunuz, hukukçuyu da tanıyorsunuz. Çevre edinmek açısından, üniversiteye alışmak açısından çok çok mantıklı bir şey olduğunu düşünüyorum. Hem dinleniyorsunuz, hem bol bol eğlenebiliyorsunuz. Üniversite hayatınızın en boş yılı bu olacak hani. Kulüplere bol bol katılacak vaktiniz var. Sadece devamsızlık sıkıntı. Gerçekten devamsızlık sıkıntı. Toplam yüz yirmi ders saati hakkınız var. Bu da aslında otuz güne tekabül ediyor tam olarak. Ee, bu arada dersler, e, günde iki ders var dedim ama bir ders, e, şey blok ders olarak söylüyor. Aslında günde dört saat var gibi sayılıyor. O yüzden yüz yirmi bölü dört yaptığınızda işte otuza tekabül ediyor. otuz gün yani. O biraz azdı bence. O yüzden biz hani son zamanlar gitmek zorunda kalmıştık. Onu iyi ayarlayın, iyi ayarlayın arkadaşlar. Verebileceğim tavsiye bu yani. Ee, onun dışında dediğim gibi üniversite adapte olmak açısından çok güzel. Çünkü mesela ben kendimi düşünüyorum. Ben direkt ilk yılın birinci sınıf olarak başlasaydım ortalama yapmak istiyorum ilk yılda. Ee, aynı zamanda okula alışmaya çalışacağım. Üniversite dersine alışmaya çalışacağım. Kampüse alışmaya çalışacağım. Arkadaş edinmeye çalışacağım. E, aynı zamanda on ikiden çıkmışım. E, dinlenmek de isteyeceğim falan. Hepsini yapmak bence zor. Başaran tabii ki olur. Ama ben böyle bir şeyle uğraşmak istemedim. Ben hani üniversite ortamına alışmayı hazırlıkta yapayım istedim. Daha dinlenmek istedim falan. Bunların hepsini düşündüğümde bence hazırlık okumak arkadaşlar inanılmaz mantıklı bir şey. Yani bence mükemmel. Okumanız gerekiyor. Onun dışında aklıma başka, aklıma başka bir şey gelmiyor galiba. Yok. Aklıma başka bir şey gelmiyor. Ama eğer sorunuz olursa, e, yorumlarda tabii ki sorabilirsiniz. E, mutlulukla cevap veririm hepsine elimden geldiği kadar. Çok terimsel ya da böyle aşırı bilmem, hani bilmem çok garip olabilecek sorular bazen geliyor bana ama cevap veremiyorum onlara. Öyle bir şey olursa direkt zaten, zaten bu video muhtemelen çoğunlukla Hacettepe'yi kazanmış kişiler, e, izliyordur diye düşünüyorum. Öyle sorularınız olursa da arkadaşlar şeye bakabilirsiniz. Hacettepe Y D, Y D Y O'nun hesabında zaten her bilgi var. Sınav tarihleri orada, açıklanacağı gün orada, her şey orada yazıyor. Hani o tarz ben size hani tavsiye olarak o tarz sorulara tabii ki cevap verebilirim ama çok fazla hani eğitimle alakalı, içerik alakalı bilmeyeceğim sorular sorursanız ona cevap veremeyebilirim. Onlara da dediğim gibi oradan bakabilirsiniz. Aklıma gelen her şeyi söyledim. Umarım hepinize yararlı bir video olmuştur. Hazırlıkta size güzel yıllar diliyorum. Yıllar dilemiyorum. Bir yılda bitirmenizi diliyorum hepinizin. Çünkü sıkıyor artık. O yüzden bir yıl kafi yani. <laughs> O yüzden yıllar değil. Güzel bir yıl diliyorum hepinize. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ee, ben size yararlı olabildiysem siz de bana karşılık olarak <laughs> abone olursanız, videomu beğenirseniz çok mutlu olurum. Ee, o zaman görüşmek üzere arkadaşlar.